Patates çorbası. Malzemeler: üç adet patates, bir adet soğan, bir yemek kaşığı margarin, bir su bardağı sıcak süt, beş su bardağı et suyu, bir yemek kaşığı tereyağı, tuz. Patatesleri haşlayıp kabuklarını soyuyoruz. Çatalla ezip diğer taraftan tencerede sıvı yağı kızdırıp ince ince doğradığımız soğanı hafif kavuruyoruz. Üzerine püre haline gelen patatesleri ve sütü ekleyerek beş dakika karıştırıyoruz. Çorbaya su da ilave edip kaynayana kadar karıştırıp kısık ateşte beş dakika pişiriyoruz. Tavada tereyağını eritip çorbaya ekliyoruz.